Evet arkadaşlar, cümleten selamlar. Regal Raptor aracımızda hatırlarsanız bir önceki videoda akülerimizin durumundan bahsetmiştik. Akülerde son durum ne? Bununla ilgili bir video çekeceğiz demiştik. Evet, şu an akülerle ilgili arkadaşlar dün bir gelişme oldu. Şöyle ki benim kardeşimle birlikte İdealtepe'de akücü bir arkadaşımız var, Ali Usta. Ona aküleri ölçtürmeye gittim arkadaşlar. Ve maalesef eski akülerin toplamda biliyorsunuz bu sürücü koltuğunun altında 6 tane akü var. Benim aracımda bir de arkada 6 akü var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunlar daha yeni takıldı. Bunlar 60 amper. Eskiler 36 amperdi arkadaşlar. Eski akülerim. Yalnız dün İdealtepe'deki elektrikçi aynı zamanda akü falan da satan Ali ustamız. Ali Usta yük vererek onda bir tane cihaz var arkadaşlar. O cihazla birlikte aracın akülerini test etti. Üçü hariç diğer 3 tanesi, hele özellikle bir tanesini servisinden almıştım ben. Servisinden aldığım akü içlerinde en amper olarak düşük olanı çıktı. Diğerleri normalde 12.6 volt gösteriyor ama yük altına 9.6 volta kadar düştü. Diğer o en kötü olan akümüz ise arkadaşlar 4.6 volta kadar düştü. Ben de zaten bu akülerin biliyorsunuz ağırlıkları da çok fazla. Bir tane akünün toplam ağırlığı yaklaşık 10 kiloya yakın geliyor arkadaşlar. Bu kadar, bu da arabada özellikle yokuşlarda, mesela burası da bayağı bir yokuş. Bu yokuşlarda falan özellikle aracınızda bu kadar çok jel akü varsa aracınızı yokuş performansını ciddi anlamda olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Ben de bu yüzden bu aküleri sökme kararı aldım. Resimde de görüyorsunuz aküleri ben söktürdüm arkadaşlar. Ve ileride bu jel akülerin yerine LiFePO 4 akü taktırma gibi bir projem var. Eğer maddi olarak durumum müsait olursa, çünkü LiFePO 4 akülerde fiyatlandırma dolar kurundan dolayı bayağı bir pahalı. Biz bu konuda sağ olsun Muammer Bey var. Bu konularda yardımcı oluyor. Kendisi bu işlerin imalatını yapıyor arkadaşlar. Muammer Bey'den güzel bir fiyat aldık ama aldığımız fiyat mesela ön grup için 42 amper LiFePO 4 aküler yaklaşık 17-18 bin lira civarı bir para tutuyor arkadaşlar. Bu 17-18 bin lira da size 40-50 kilometre menzil kazandırıyor size. Ama tabii sırf bu menzille de değil, arabanın çekişi olsun, gücü olsun, voltajı jel aküler gibi düşmediği için araba daha randımanlı hale geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar onun haricinde, onun dışında şu an için artık aracımızdaki o öndeki miadını doldurmuş olan altı aküyü söktük. Tabii şu an aracımızda onları söktüğümüz için bayağı bir rahatlama oldu. Özellikle yokuşları falan çıkarken. Zaten bu aküler toplamda bize en son 7,5 kilometre gibi bir menzil kazandırıyordu ama verdikleri ekstra ağırlıkta cabası, yani artıları eksilerini götürüyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı zamanda aracı ilk aldığımızda size onu söylemeyi unuttum. Benim bu kapılar biraz sorunluydu. Şurada gördüğünüz üzere kapılara fitil uygulaması yaptım arkadaşlar. Özellikle yağmurda falan bayağı bir aracın içine su girme durumu oluyordu. Ama sonra çok şiddetli bir yağmur günü test ettim arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Artı bu araçlar arkadaşlar, bu Regal Raptor araç kime hitap eder? Şöyle diyeyim size. İş yeri yakın mesela 15 kilometre, 20 kilometre olan insanlara gerçekten bu araç çok çok hitap eder arkadaşlar. Mesela 15-20 kilometreye gideceğiniz yerlere dünyanın benzin parasını, yakıt parasını vereceğiniz arkadaşlar. Böyle bir araç alıp size ben bunun ne kadar maliyetli olduğunun da şimdi videoda göstereceğim. Ben wattmetre aldım arkadaşlar. Wattmetre aldıktan sonra kullandığım elektriğin birim fiyatını girdim. Ve dün aracıma komple 9 saate yakın bir şarj oldu arkadaşlar. Arka blok yeni 60 amperlikler. Ve evet bakın şeyde de gördüğünüz gibi 6.62 TL gibi bir fiyat. Siz bu 6.62 TL'yi ne kadara, kaç kilometreyi vermiş oluyorsunuz bu araçta? Şöyle söyleyeyim. 50 kilometre, yaklaşık 40-50 kilometre bir menziliniz olacak. 60 kilo amperlik akülerle, jel akülerle. Tabii bu sizin akünüzün durumunuza, akünüzün amperine göre de değişir arkadaşlar. Ne yapabiliriz mesela bu 40-50 kilometre? Mesela benim evim Fındıklı'da. Kadıköy, evim Fındıklı'dan Kadıköy 13-15 kilometre civarı. Mesela beni iki Kadıköy'e gidip götürüyor arkadaşlar. Normalde bir akbili basayım desen 7-7-15 lira. Normal arabayla gideyim desen çok çok daha fiyatlı. O yüzden bu aracımızın bir şarjı 60 amper akülerle ben 6.62 TL olarak fiyatlandırma ölçtüm.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.